Bak bak savaşçıyı görüyor musun? Savaşçıyız amına. Tam savaşçı.
Ya deli ya.
Amacın beni etkilemekse çok başarısızsın.
Selam. Hadi bu sefer giriş sen yap ya.
Edebileceğini mi sanıyorsun?
Sen yap ya. Yorgunum.
Amına koyayım ben sanki çok şeyim. Selamlar GhostPost'un saygıdeğer izleyicileri. Hepiniz hoş geldiniz.
Kötü adamlar gelsin.
Tokatlayıp tokatlanmaya.
Genellikle tokatlamaya.
Evet. Hiç tokatlanmayız.
Öyle öyle.
Nereye gidiyoruz?
Hadi bak senin için bir vuruş tanıtladım. Daha bokunu çıkartma yani.
<laughs> Bu kadar yeterli onun. Allah Allah.
Bir dakika gittik öldün lan.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Evet.
Sakin.
Malphite ilk levellerde Yasuo'dan daha zararlı sana.
Zaten öyle yapıyor şu an.
O kadar açılma yani kardeşim, Allah'ım yarabbim. Ne yapıyorsun sen öyle? Evet devam et. Hop. Baba sen öldün ya.
Oy.
Devam devam, stun'ım gelecek. Zıpla kafaya. Ananı.
Oy. Sen ne güzel oynuyorsun öyle ya Leona'yı. Ha?
Gelecekler hala. Ih.
Lo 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 lo.
Hemen gidelim.
Ya be.
Oğlum haber versene yakalayacağın zaman. Ben yakaladım bunu desene.
Ben yakalayacağımı düşünmüyordum ki.
Tık yakalıyorum diyorsun.
Anında.
B mi atıyorsun?
Saygısız oynuyor. Biz de mi saygısız oynamasak acaba bir çıksak?
Hadi gidelim gidelim.
Yasuo.
Yürü yürü.
Geliyor bak.
Az siktir.
Keseriz bunu bak. Sen kaç o şeyini yem onun. Mana bitti. Manasız kaldık kanka.
Sıkıyorsa bana sıkıyorsa değil.
Ne yapıyorsunuz lan?
Tutuştur var mı tutuştur?
Ha? Yok mana olsa var ya, bir tane mana olsa hepsini patates.
Ulan be. Tokatlıyorduk ama ha. Yakalarsan onu öldü o.
Böyle.
Allah rahmet eylesin. Ama tabii Yasuo bir şey yapamayacak.
Yakaladım. Bana bir daha yakaladım mı deme bak ağlarım.
Support gibi support ya. Sen, onu lan ne oldu ona?
Ben şeyim büyücü.
Yedin mi ne yaptın ama? Minyonu sal.
Gösterisine hazır mısın?
Aldık mı lan onu da?
Tabii bakalım çok açılmaz ki bu. Bunun Yasuo'su yok ki. 5. Bana özenliyor bak bak bot alıp gelmiş. Al.
<laughs>
Ay akşamdan
Hayda Yasuo geldi sen.
Oğlum ne çabuk geldi lan bu.
Yüküm şimşir kaşıttı. Ben de o topçu var.
İşte bot
Bir kere vurmaya değer bir şeyse pek çok kez vurmaya da değer.
Bir daha kestik.
Şimdi başım belada.
Hop. Dayı. Yani
Kalanın canı çıksın.
Anasını sikeyim. Can bas, bir şey bas. Basamıyor mu? Ah.
<laughs>
Yürü gidelim.
Bu kadar zorlamıyorum. Bir dakika bir dakika. Şunu bırakayım, şunu bırakayım. Minyonu
Tutuştur atmadın değil mi?
Onu bırakmam, ulti multi atarım.
Doldurma vakti.
Bu ne dayı, benim mana kesmemiz lazım bizim.
Evet, bana bitti. Bekle şimdi ben onlara bir Ali Cengiz oyunu yapacağım. Akıllarını alacağım. Bak izliyor musun?
E menziline gelsinler, bitti bu arada. Çok rahat bitti hem de. Sadece E menzil, pek fazla bir şey gerek yok.
Hemen gidelim.
Burayı görüyorlarmış bu arada, öğrenmiş olduk.
6 oldular mı? Dur bakalım. Yasuo 6 oldu. Şimdi Malphite oldu.
Yasuo oldu. Malphite altı oldu mu? Oldu.
Dediğin aslında yok.
Bizim direkt
Asıl savaş şimdi başlıyor. Hadi bakayım. Dan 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 dan.
patates.
Ne oluyor lan?
Keseriz. Ben şu an çok rahatım o yüzden. Top bize gelsin. Yemez. Bak baba ben dedim Allah'ın hikmeti yani, adam 3-1 oldu birden. Gördün mü? Bak 4-1 oldu mesela yani.
Sıkıntı.
Yardı. Gaza geldim ben, sıçra falan attım. Bunu dive'larım ben senin için bu arada. 2-3 vuruş vurup
Vermem yeter.
Dive'layacağım mı? Dur dur, skill'ler gelsin lan. Dive'la.
Göster günlerini.
devam et, devam et, tanklıyorum. Devam et.
Öldü öldü, bırak.
Minyonları öldürdüm. Hala NP diyorum diyor ya, çıldıracağım. Nasıl oynayacağız oğlum biz, insan değil miyiz?
Ay.
Kulak tıkacı da var mı?
Yani Malphite alt yapmayan da
Geldi.
İyi tokatladık ama botu ya. Oğlum bu Yasuo ne çabuk geliyor ya.
ne var? Beyin gitme illesi.
Harbi bak, çok ciddi söylüyorum. Çok çabuk gelmiyor mu?
Tek başına NP NP diyor ya.
Havai fişek
Oyun sonu bir de kaybederken şey diyormuş. Hep sizin yüzünüzden.
<laughs> Öyle diyecek zaten.
Adama bak adam. Ay daha öldüm ya. Kardeşim dur hele, nereye gidiyorsun? Dur be kardeşim.
Dur be, daha 2 dakika şurada şakalaşalım.
Hadi bu sen de hadi.
Lan.
Oh oh oh. Alsana oğlum şunu. Ben sana salıyorum, sen bana salıyorsun amına koyayım. <laughs>
Al sen killlerimi. Ben bir ara aldıysam yeter o. Ultim geliyor bu arada. Onlara ben bir fantezi. Gördün mü? Bak gidiş yerine bak. Çık o. Öldük Kings. Ulti atmasını oğlum ben o adamı. Deli misin sen?
Niye ölmediler?
Sıçra
Niye ölmediler lan?
yaparım. W'sünden doğru çoğu hasar yemedi ya. Sıçra EQ yaparım bu arada. Eğer diyorsan ki biz orayı her türlü alırız.
Alırız. Tutuş şeyim var, şifam var.
Kime yaparım ya? Vur baba vur. Oh. Şifamı söylüyormuşum bu arada.
Yasuo tepemize atlıyormuş.
Rahat ya biz sport. Seviyorum spor. Hayda Yasuo oynamaya başladı bu arada. Oğlum illa oyun bitiriyor. Beyat. Beyat. Geride.
Çabuk çabuk çabuk.
Oyun nasıl bir şey ya? Nasıl bir çarsın sen? Sıçra var bu arada. Yakalarız onu.
Bende de var. Yakaladın onu.
Yaparım ben. Bir daha tuttum.
Sen hayırdır lan aslan parçası? Ha? Sen daha bizi görmemişsin.
Ben olsam kalmıştım yani o hareketi bana yapsalar.
Beni korusalar yeter ya.
Hey gel. Gel vur. Vur dayı vur. Vur vur. Aman koyayım hepsi bana geliyor vur. Vur. Devam et. Devam et.
<gasps> Onunu sikeyim, ne ulti bu?
Bu ne lan?
Ay. Ultinin göbeğine mi atladım ben?
Lan anladık, ben yokken girmeyeceksin baba.
Aynen.
<laughs> Kırdıkça ben geri koyacağım. Siz kırdıkça ben geri koyacağım yani bir şey değişmiyor. Oğlum öldün lan.
Yok oğlum bir şey, sakin lan. Ölüyorum amına koyayım. <laughs>
Leo burada. Leo falan burada. Ejder rakibeti şu an bizde. Ölme bak, sana arkadan birden gelmesin. Sen gidersen biz de gideriz.
Geliyorlar.
Gel Ejder artık. Götünü yardım gel. Yes. Ne yapayım Jax? Seni kurtarmaya geleceğim, ölme. Gel şimdi gel Jax'e gel. Bot devreye girsin, yakaladım bu arada onları.
Devam.
Ha yardım ol. Namını yardım onu. Vur vur vur. Patates patates patates.
Ya hasar yiyeceğim mi ya?
Oğlum çok pis can topluyor bu manyak.
Yok dayı, bu ağır yara lazım.
Ağır yara ağır yara ağır yara ağır yara çıkacağız. Sen direkt ileriye tutuştur at.
Hemen ağır yara.
Dalar dalmaz.
Olsun. Dayının tepesine düş. Acımak yok. Ağır yaraya yapıştır direkt, ağır yara çek. Yani bir hero gelip oyun taşımasın lütfen. 17 birsin. Düşün amına koyayım.
Amına koyayım, bu nedir ya? Sıkıntı moruk. Çok sıkıntı.
Gel gel. Ben gelene kadar oyalarım.
Geldim yardıma, geldim yardıma. Al şunu benden. Alın lan şunu benden.
Vur oğlum artık adama ya. Vur amına koyacağım. Vur lan, vur lan. Allah be.
Renekton malı amına koyayım. Aç gözlülük yaptı.
Dur dur. Şimdi ne yapacağım şunlara?
Ananı sikeyim. Mal bıraktı amına koyayım.
Ölmeden çık. Geldim. Ölme ölme ölme. Geldim ölme geldim ölme.
Lan Nunu. <laughs> Öleceğim ama.
Mete yazdığımı okusa. Dön geri şimdi. Amına koydum bunu. Bu standdan çıksın, ben daha bir şey bilmiyorum zaten.
Tamamdır. Oyun bitti.
Chat'e yazdığımı baksana bu Renekton gele falan. Acayip. Gel.
<laughs> Smurf benim.
Öncesine bak, benim yazdığıma bak hadi. Okudun mu orayı?
Abone oldunuz. Abone ne? Abone oldunuz.
Onun bir tık üst.
Abone ol, öğretici videolar da gelecek sizin için. <laughs> Oy.
Yıldırız var ya. Hasarımız var mı lan bizim? Gir amına gir. Gir. Gir amına yararım. Hasarımız var mı diye bir soru mu var amına?
Hasar olmasından olsun be oğlum be. Dal amına koyayım.
<laughs> Bir böyle bir düşündüm, tamam mı? Sonra senin item'ına baktım ama zıpla. Lova geldi. Kestik bu arada.
Ultiyi çaktı. Öldürdünüz oğlum onu zaten.
Oğlum devam edin lan adamı. Ha, ha. Vur vur vur. Oo.
Bitti.
S.
Çerez. Kendinize dikkat edin gençler. Allah'a emanet olun. Abone ve like atmayı unutmayın. Seni bir kez daha keseyim mi lan? Bir kez daha kestim. Tamam tamam, yeter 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 yeter. Lütfen lütfen lütfen. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Öldürme öldürme. Lan bitirsene oyunu. Heh.
Oyun bitti.
Haydi Allah'a emanet. Görüşürüz. Oy, iyi oynadık ya.
I wait to see you again. See you again.